Selamlar, Sosyolink'e hoş geldiniz. Bugün gündemdeki sıcak konu olan Dağlık Karabağ Savaşı'nı İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünden Doçent Doktor Hakan Güneş'le konuşacağız. Hoş geldin Hakan Hocam.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Hızla konuya giriyorum hocam. Hocam bence Türkiye'de bir bilgi kirliliği var ve bu sebeple kimse Dağlık Karabağ'da ne olduğunu tam anlamıyla kavrayabilmiş değil. Çok fazla tarihi detaylara girmek de istemiyorum ama belki sen bizde baştan bir serimi yaparsan hadisenin geçmişiyle ilgili daha sarih bilgi sahibi oluruz.
Evet, çok haklısın, bir bilgi kirliliği var. Yani bir kısmı yanlışlıkla bir genel kullanımla ilgili. Bütün bölgedeki bir soruna Karabağ sorunu diyoruz ama bir kısmı da biraz propagandist nedenlerle değişik ülkelerin, değişik liderlerin kullanma biçimiyle ilgili. Şimdi şundan kaynaklanıyor, şöyle sadeleştirelim. İzleyicilerimiz hemen anlayacaklardır tam farkında değillerse. Nedir bu bilgi kirliliği ve Karabağ sorunu diye niye bu kadar karışık bir şey anlatılıyor? Şimdi Karabağ bir özerk vilayet, özerk cumhuriyet bir özerk vilayet. Sovyetler Birliği içerisinde oluşturulmuş işte onlarca benzer yapıdan bir tanesi. Bunlar 89'dan itibaren Azerbaycan'a bağlı bu özerk Ermenilerin %80 oranında ağırlıkta olduğu bu Ermeni özerk vilayeti Azerbaycan'dan bağımsızlaşmak istedi. Bir kampanya başladı, çatışmaya döndü. Sovyetler Birliği dağılınca da bir savaşa döndü. 1994'teki Bişkek protokolüne kadar, ateşkesine kadar da bu süreç devam etti. Şimdi bu özellikle 92-94 arasında, 93 senesinde bilhassa Ermeniler sadece Karabağ'daki askeri kontrollerini sağlamakla kalmadılar. Karabağ özerk vilayeti sınırları içerisinde, yani işte bu Hankendi, Şuşa, yani Stepanakert, Hocalı vesaire bütün bu şehirlerin olduğu ve Ermeni ağırlıklı ama %20'de Azeri'nin olduğu bu sahada bu özerk bölgenin sınırlarını askeri olarak kontrol etmekle kalmadılar. Bir de bunun etrafındaki 7 tane yeri işgal ettiler. Şimdi genellikle şöyle deniyor. Karabağ işgalden kurtuldu. Rusya'da böyle bazen yani kurtuldu kelimesini kullanmıyor ama işte Azerbaycan Devlet Başkanı örneğin Aliyev böyle söylüyor. Yahut Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki işte Azeri kardeşlerimizin Karabağ'ı kurtarmış olmasından büyük memnuniyet duyuyor. Şimdi bu şu anlamda doğru. Teknik, hukuki, siyasi tarif etme anlamında doğru değil. Çünkü kurtulan yer ya da işte kontrol altına alınan ve alınacak olan, anlaşmayla alınacak olan yerler bu işgal edilmiş 7 vilayet Karabağ değil, Karabağ'ın etrafı. Bir. İki, bu anlaşmada, bu son askeri harekatta, yani 45 gün kadar süren bu harekatta 9 Kasım'da sona erdirilen, ateşkesle sona erdirilen bu son savaşta ise bu 7 vilayetin işte bir kısmı askeri, bir kısmı siyasi olarak şimdi Azerbaycan alıyor. Bir de Şuşa kenti, meşhur Şuşa kenti, Karabağ özerkliği içinde olan Şuşa kentini ve onun altında ve çevresindeki bir miktar araziyi daha kontrol altına aldılar. Bu Karabağ içinde. Şimdi dolayısıyla Azerbaycan ordusu anlaşma çerçevesinde silah bıraktığı gün, yani ateşkesin olduğu saat dakika itibarıyla Karabağ özerk vilayetinin yaklaşık olarak %20-25'lik belki bir bandını kontrol etmiş oldu.
Diğer kontrol ettiği 4 vilayet artı anlaşmayla Azerbaycan'a geçecek 3 vilayet, toplam 7 vilayet ise Karabağ değil, Karabağ'ın etrafındaki işgal edilmiş 7 rayon diye geçen yerdir. Şimdi böyle olduğunda, şimdi peki neden böyle kullanılıyor? Bunun her bir aktör açısından başka bir nedeni var. Şimdi Azerbaycan ile aslında Karabağ kurtaramadık, 7 vilayeti kurtardık cümlesini tercih etmiyor.
Evet.
1. 2. Karabağ demeyi de yani Karabağ özerkliğine sadece Karabağ demeyi de tercih etmiyor. Çünkü o özerkliği de yok sayıyor. Dolayısıyla böyle bir sorun. Ermeni tarafı zaten o Karabağ özerkliği artı etrafındaki 7 tarafı da Karabağ olarak, yani kendi <laughs> bağımsız Karabağ'ın toprakları gibi tanımlayan bir milliyetçi maksimalizm vardı. Onlar da öyle kullanıyor. Türkiye'de bu Azeri tezini bir tür tekrarlayan bir pozisyonda aslında böyle daha realist milliyetçiler durumun farkında. Onlar yani aslında Karabağ'ın değil, yani o Karabağ'ın tamamen ele geçirilmesi, kontrol edilmesi gerektiğini düşünen böyle bir politika içinde olan örneğin milliyetçiler, onlar diyor ki Karabağ falan olmadı yani aslında tamam çok önemli bir şey oldu, işte 7 vilayet özgürleşti, insanlarına kavuşacak ama işte Şuşa tamam bu da bir başarı fakat tamam olmadı. Fakat genel olarak tabii ki milliyetçiler de, milliyetçi olmayanlar da Azeri tarafı, Azerbaycan tarafı oldukça memnun durumdan. Çünkü 30 yıl, 28 yani 26 yıl içinde belki savaşla beraber 30 yıllık bir statüko değişti. Ve buradan 7 artı Şuşa ve çevresi.
7 artı Şuşa yani, değil mi?
Aynen böyle.
Aynen.
7 vilayet artı Şuşa.
Ki bu 7 vilayette aslında Dağlık Karabağ değil.
Değil. Dağlık Karabağ'ın diyelim ki %20'lik. Şimdi çok detaylı haritalara ben şu an sahibim ama böyle yüz ölçümü olarak tam rakam söyleyemiyorum Barış. Ama takribi olarak söyleyebiliyorum. Daha önce de zaten %5-7 bandında bir kesim de kontrolündeydi 94 Savaşı'nda. Yani 7 yer kaybetmişti ama işte Karabağ bölgesinden bir %5-7'lik bir kısım kontrolündeydi. Şimdi bir 20-25 daha bandı eklenince böyle bir 30-35 bandında bir yer görüyorum ben Rusların yayınladığı haritalardan son durum an itibarıyla. Dolayısıyla hani 3'te 1, 4'te 1 arası bir bölgesini Azerbaycan şu an kontrol ediyor. Bunun da Şuşa'nın nüfusu çatışmadan önce Müslüman Azeri idi. İşte Laçin mesela Kürt ve Müslümandı gibi. Yani ama tabii çoğunlukla işte Azerbaycanlı ya da Azeri diyoruz da doğrusu tabir herhalde Azerbaycanlı olmak gerekir. Gerçi Karabağ Ermenileri de Azerbaycanlı ve işler biraz karışıyor. Vakit yetmez sadece bu ayrımlar üzerine ama şu kısmı sadeleştirelim hepimiz açısından. Karabağ özerk bölgesinin sınırları ne olduğu, ne olacağı bir tartışma. Efendime söyleyeyim, onun etrafında bu savaş sırasında 94'e kadarki savaşta Ermeni güçlerinin kontrol altına aldığı, işgal ettiği 7 rayon, 7 vilayet bir başka sorun. Şimdi bu sorunlardan bir tanesi çözüldü. Yani 7 vilayet uluslararası hukukun emrettiği, hakkaniyetin gerektirdiği gibi nüfusunun %97'si Azerbaycanlı olan, efendim Ermeni olmayan bu topraklar şimdi Azerbaycan tarafına geldi. Bir bakıma yani işte Tarihsel olarak en azından hani 100 yıllık yakın tarihsellik açısından yerini buldu. Bu sorun çözüldü. Şimdi ama ikinci sorun duruyor. İkinci sorun bu Karabağ'ın ne olacağı konusunda. Yani bir özel vilayet olan, kendi başına efendim hiçbir ülkenin tanımadığı bir bağımsız devlet ilan etmiş. Adı Artsakh olan bu yer şu anda bir miktar daha toprak kaybetti. Yani etrafında işgal ettiği yeri kaybettiği gibi bir miktar daha toprak kaybetti. Çok güç ve prestij kaybetti. Ama işte %65-70'ini de koruyor topraklarını. Şimdi önümüzdeki 5 yıl, bu az bir zaman değil, bu 5 yıl içerisinde burasının özelliğini daha küçülmüş bir ölçekte Rusya'nın şu anda fiilen mührünü vurduğu yeni haritada ki varlıkla bu sınırlar dahilinde bir özerklik kabul edecek mi ya da bir geçici özerkliği en azından rıza gösterecek mi? Hatta tersinden Kosova yaşanacak mı mesela? Hani bir geçiş süreci ve benzeri Rusya'nın bu kez kontrolünde. Kosova nasıl Sırbistan'da hani kendi iç dinamikleri var ama Kosovalı Arnavutlar Batı'nın esas itibariyle himayesinden Rusya'ya yakın olan Sırbistan'dan koptular bir kademelendirme içinde. Bu kez tabii orada Birleşmiş Milletler ve diğer unsurlar var ama burada da işte Rus askeri varlığı var. Acaba buna benzeyen bir yola mı gider ama bunları konuşmak için bir 5 yıl var. Bunun tekrar bir kriz noktasına gelip gelmeyeceğini görmek için.